Midjourney'e en iyi alternatif, çok iyi ve çok hızlı ücretsiz yapay zeka. Bugün sizlere bu aralar sıklıkla kullandığım bir yapay zekayı göstereceğim. Bu yapay zeka ile nasıl ücretsiz görseller üretebilir ve bu işlerden nasıl para kazanabilirsiniz, bunları anlatacağım. Öncelikle duymayanlarınız varsa arkadaşlar, şöyle bir internet ünlüsü var. İzleyicilerim bazen ya ben YouTuber olmak istiyorum ama yüzümü göstermeye çekiniyorum. Ben Instagrammer olmak istiyorum ama işte kaşımı göstermeye çekiniyorum diyorlar. Arkadaşlar bakın nasıl bir internet ünlüsü, sizce güzel bir kadın mı? Bu kadın aslında yok. Bu kadın tamamen yapay zeka, üç yüz yirmi bir bin takipçisi var ama aslında böyle bir kadın yok. Tamamen yapay zeka ile üretilmiş ve videonun ilerleyen dakikalarında siz de böyle tek bir karakterden onlarca, yüzlerce, binlerce fotoğraf, görsel nasıl oluşturabilirsiniz bunu öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Bunun dışında bu yapay zeka aracıyla daha çok farklı görseller oluşturabilir ve bu işlerden para kazanabilirsiniz. Bunların hepsini anlatacağım arkadaşlar. Gelin bakalım bu yapay zekayı birlikte keşfedelim. Bu yapay zeka PicLumen arkadaşlar. Zaten içerisine girdiğimizde neler yapabileceğimizi gösteriyor. Bakın işte şöyle bir görselden şöyle araba görselleri oluşturabileceğimizi, işte şu şekilde farklı, mesela örneğin anime versiyonunda şöyle animeler veya şu şekilde çizgi görselleri veya daha çok gerçekçi veya sanatsal görseller oluşturmayı hepsini göstereceğim arkadaşlar. Bunun için hızlı bir şekilde PicLumen'e geldikten sonra Launch App diyerek buradan sizin kayıt olup giriş yapmanız gerekiyor. Ben zaten kayıtlıyım, direkt olarak giriş yaptım. Burada direkt benim daha önceden tasarladığım görseller geliyor. Bunu size daha sonra göstereceğim. Öncelikle Community sekmesini göstermek istiyorum. Community sekmesine geldiğinizde başkalarının tasarladığı görselleri görebiliyorsunuz. Burada ilginize göre filtreleyebilirsiniz. Mesela neler var? Atıyorum yemek mi görmek istiyorsunuz? Food'u seçebilirsiniz. Ve şu şekilde arkadaşlar bakın, bu PicLumen yapay zekasıyla oluşturulmuş yemek görselleri, yani işte yiyecekler görebiliyorsunuz arkadaşlar. Başka ne olabilir? Örneğin işte kadın görselleri, Woman'a tıklıyorum. Bakayım neler var. Biz de birazdan farklı görseller oluşturacağız arkadaşlar. İşte City'ye tıkladığımda şehir görselleri var. Peki. Şimdi Create kısmına geldiğinizde arkadaşlar buraya bir prompt yazarak bir görsel oluşturabiliyorsunuz. Yani çok basit, atıyorum şuradan e, çok basit bir şekilde an apple dediğimde mesela çok basit bir elma görseli oluşturabiliyorum. Tabii ki çok daha detaylı görsellerde oluşturacağız. Bu en basitiydi. E, o görsel oluşturulurken ki gördüğünüz gibi arkadaşlar bir elma görüntüsü, görüntüsü oluşturuldu. Buna sağ tıklayıp buradan Remove Background diyerek istersem arka planı da silebilirim. Bunu da size göstermek istiyorum.
Ee, hemen burada arka plan siliniyor. Bu birkaç saniyelik bir işlem arkadaşlar. Belki videoda buraları keseriz, hızlandırılmış olarak da görebilirsiniz. Tabii burayı hızlandırmadım. Direkt olarak gördüğünüz konuşurken süre geçti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir elma görüntüsü oluşturdum ve arka planı sildim. Bu en basiti. Peki daha kompleks neler oluşturabilirsiniz? Öncelikle arkadaşlar burada altı farklı araç var. Gördüğünüz gibi Art V bir kullandığınızda burada sanatsal görseller oluşturuyorsunuz. Realistic V ikiyi kullandığınızda daha çok gerçekçi görseller, animeyi kullandığınızda animeler ve line art'ı kullandığınızda da çizgisel görseller oluşturabiliyorsunuz. Ve burada iki farklı gördüğünüz gibi seçenekler daha var. Bunları da deneyeceğiz. Şimdi bunlar için benim daha önceden, e, elimde bulunan bazı promptlar var. Bunları kullanarak görsel oluşturmak istiyorum. Mesela arkadaşlar burada şu şekilde bir görsel oluşturmak için Art V biri kullanacağız. Daha direkt şuradaki promptu aldım. Buraya yapıştırdım ve Art V birin seçili olduğundan emin oldum arkadaşlar. Merak etmeyin, aklınızdaki soru işaretlerini biliyorum. Videonun ilerleyen dakikalarında bunları cevaplayacağım. Şimdiden söyleyeyim, videonun sonuna kadar kalın yani. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir görsel oluşturdum arkadaşlar. Şimdi aynı promptu bir daha gireceğim. Şuradan şu şekilde dördü seçerek dört tane görsel oluşturmasını sağlayacağım. Bu arada gördüğünüz gibi buradan farklı boyutlarda seçebiliyorsunuz. Şu anda kare oluşturabiliyorum ama mesela işte on altıya dokuz şu şekilde dikdörtgen veya dikey bir şekilde dokuza on altı bir nevi Instagram Reels ya da Instagram hikayelerinde kullanabileceğiniz dikey görsellerde oluşturmanız mümkün. Bunu da sizlere söylemek istiyorum. Hatta aynı promptu aldım, bir tane şuradan dikeyi seçerek bunu da sizlere göstermek istedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha fazla görsel oluşturdu. Peki başka neler yapabiliriz? Şöyle biraz daha iniyorum. V ikiyi kullanarak neler yapabileceğimizi sizlere göstermek istiyorum. Burada Realistic V iki için şöyle bir promptum var. Bu promptu alıyorum. Yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bu arada dikey görsellerim de oluştu. Ben tekrardan bunu kareye çevireceğim ve V ikiyi seçeceğim ve görselimi oluşturacağım. Bu promptlar sizde yok. Hani merak etmeyin, gerekirse ChatGPT'den de prompt alabilirsiniz arkadaşlar. Bunları gösterdikten sonra nasıl ChatGPT yardımıyla prompt alabileceğinizi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bu görseller oluşturuluyor. Evet, gördüğünüz gibi dört farklı görsel oluştu. Şimdi ben bunu buradan bire çekeceğim. Bir tane görsel istiyorum, yeterli. Kafamı karıştırmasın diyorum. Şöyle başka ne gösterebilirim? Onu da hemen farklı bir araçla. Mesela bakın V altı ile ne çizebilirsiniz? Hemen aldım bunu ve V altı ile çizmek için geri tıkladım.
V altıyı seçtim. Buraya yapıştırdım ve ilerle dedim. Bu burada oluştura dursun. Ben ChatGPT'ye diyorum ki PicLumen ile bir kadın görseli, hatta şöyle ile gerçekçi bir kadın fotoğrafı oluşturmak istiyorum. Bana en iyi performans gösterecek promptu ver diyorum. Burada rastgele bir kadın verecek. Beğenmezsek değiştiririz. Hemen şöyle bir gördüğünüz gibi prompt verdi. A hyper realistic portrait of a young man, woman in her late twenties. Tamam, çok güzel. yirmilerinde gerçekçi bir kadın görseli. Şimdi burada gerçekçiye veya Art V bire gelebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu ikisinden birisi işimize yarayabilir. Önce Art V bir ile bir görsel oluşturalım. Zaten promptumuzu girdik arkadaşlar. Hemen buradan ilerle diyerek bu promptu buradan gerçekleştirmesini sağlayalım. O burada gerçekleşirken ben burada size bir şey daha göstereceğim. Şimdi diyelim ki a woman yazdınız burada. Çok basit bir prompt yazdınız arkadaşlar. Şimdi burada prompt enhance diye bir bölüm var. Buradan promptu geliştirebiliyorum. Hemen bir kere tıkladım. Bak, göründün mü? Ekstra detay ekledi. Çünkü çok basit bir prompt yazdığında çok basit bir görsel oluşur ve istediğini vermeyebilir. Hemen şu şekilde detaylı, kendi oluşturduğu detaylı bir prompt üzerinden görsel oluşturabilirim. Şimdi arkadaşlar böyle bir kadın yaratmış olduk. Ben bunu çok beğendim. O yüzden hiç üzerinde çalışmayacağım. Direkt olarak buradan bilgisayarıma indireceğim. Aynı kadından bir sürü görsel oluşturacağım. Bunun için arkadaşlar şu artıya tıklayarak şuradan kadını seçiyorum arkadaşlar. Seçtim. Burada daha önceden yüklediklerim var. Bunları ben silebilirim, durabilir. Çok önemli değil. Şimdi bu kadını seçtim. Burada karakter ref seçili arkadaşlar ve bu oranı sıfır nokta yediye gö-, getiriyorum. Bu karakterle ne kadar alakalı olduğuyla alakalı bir bar ama bunu arttırdığınızda daha çok olacağı anlamına gelmiyor. Genelde sıfır nokta üç ile sıfır nokta yedi aralığında daha iyi performans gösteriyor arkadaşlar. O yüzden ben bunu sıfır nokta yedide tutuyorum. Yani yukarıya almıyorum. Şimdi buraya bir prompt gireceğiz. Ben bu kadını spor salonunda bir fotoğrafını istiyorum. A woman in the gym with sport clothes diyorum ve promptumu veriyorum. Hemen orada işlenirken aynı kadını alıyorum. A woman in the coffee shop diyorum. With black t-shirt diyorum. Hatta şuradan biraz daha geliştirmesini sağlıyorum. Seçtiğiniz sırada tamam, çok güzel. Hemen bu promptu verdim.
Şimdi bakın şöyle bir görsel oluşturdu. Güzel. Aynı kadınla bir görsel oluşturdu. Tekrardan seçiyorum aynı kadını. sıfır nokta yediye alıyorum ve diyorum ki a woman ne yapsın, ne yapsın, ne yapabilir başka? Bu da spor salonunda olsun. In the gym. Bakayım geliştirsin. Bak. Bak şimdi. Kadına siyah tişört giydirdik mi? Giydirdik. Kafaya oturtturduk mu? Oturtturduk mu? Evet. Gördüğünüz gibi birçok şekilde aynı yüze sahip bir görsel. Bak. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Remove background diyorum mesela. Arka planını sildim. Gere ihtiyacınız varsa. Şu an sallamasyon bir görev yaptım yani. Ee, bunu zaten biz oluşturduk. Belki kendi fotoğrafınızı yükleyip ya da başka bir fotoğrafı yükleyip de yine arka planı silebilirsiniz. Bakın arka planda silindi. Gördüğünüz gibi. Ki ben daha önce hani neler neler yaptım onları da şöyle galerimden de görebilirsiniz arkadaşlar. Galeriye geldik. Bak. Şu şekilde ileri geri yaparak böyle daha önce oluşturduğum her şeyi görebiliyorum. Bunlar benim daha önceden oluşturduklarım. İhtiyacınıza göre tabii ki siz de kendi tasarımlarınızı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Burası benim galerim. Galerim yani başka insanların görselleri yok burada. Onu söyleyeyim. Peki arkadaşlar, bunun dışında neler yapabilirsiniz? Hemen Create bölümüne tekrardan geliyorum. Daha önceden oluşturduğunuz, diyelim beğenmediğiniz bir görsel var. Ben mesela bunu seçeceğim. Tamam mı? Şuradan delete'e basarak silebilirim. Ya da mesela şuradaki artı butonuna bas, basarak daha önceden oluşturduğum koleksiyonlarım var. Direkt bunları ek-, ekleyebilirim veya koleksiyon kısmına gelip buradan create diyebilirim. Mesela create'e diyelim ki videoda oluşturduğum yeni kadın diyorum. Tamam mı? Ve save diyorum. Geliyorum tekrardan create bölümüne. Şimdi bak kadınımız buydu. Aldım bunu buraya ekledim. Videoda oluşturduğum yeni kadın. Şimdi geldim aynı kadın. Tıkladım. Kaydettim. Aynı kadın. Tıkladım. Kaydettim. Bunu da aldım. Tıkladım ve kaydettim arkadaşlar. Geliyorum koleksiyon bölümüne ve buna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar koleksiyonuma eklenmiş durumda. Şu şekilde yine bakabilirim. Ya sadece mouse'umu oynatarak neredeyse animasyon yapmış gibi bir şey oluyorum arkadaşlar. Bunu da göstereyim. Bunun dışında arkadaşlar ee, şurada Get the App butonu var arkadaşlar. Buradan iOS uygulamasına ulaşabilirsiniz. Yani iPhone'larınıza bu uygulamayı indirebilirsiniz. Ve Android'in de yakında geleceğini söylüyor gördüğünüz gibi. Temanızı buradan Beyaz ya da siyah olarak ayarlayabilirsiniz. Yani gece kullanıyorsanız gözü yormasın diye siyah, gündüz de beyaz moda geçmeniz mümkün arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Buradan feedback bırakabiliyorsunuz. Buradan zaten dil seçiyorsunuz. Muhtemelen İngilizce kullanırsınız. O yüzden oraya çok fazla değinmeyeceğim. üç noktaya tıklayıp subscribe bölümüne geldiğinizde buradan ücretli versiyona geçebilirsiniz arkadaşlar. Ücretli planda nelere sahip olduğunuzu burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. E, aylık e, bin sekiz yüz lümen veriyor arkadaşlar. on günlük e, ücretsiz lümen veriyor ayrıca ve buradaki özellikleri veriyor arkadaşlar. Ben şu anda ücretli plandayım. E, gördüğünüz standart planı kullanıyorum. Pro'da ekstra işte mesela dört bin sekiz yüz lümen veriyor ve e, mesela işte geçmiş hiç silinmiyor gibi özellikler var arkadaşlar. Ücretsiz versiyonda bir görsel oluşturduktan otuz gün sonra o görsel siliniyor. Tabii ki bilgisayara indirdiyseniz bilgisayarınızda kalacaktır ama PicLumen'den siliniyor. Ama abonelik planında e, bu görseller silinmiyor. Hafızada tutuluyor. Bu da ayrı bir avantajı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. E, abonelik planı dışında profilinizi buradan düzenleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten community sekmesini gösterdim. Aynı sekme burada da var. Peki gelelim bu işten nasıl para kazanabileceğinize arkadaşlar. Bakın Fiverr'a geliyorum. Fiverr'daki ilanlara bakıyorum arkadaşlar. Bakın yapay zekayla bunları yapıp para kazanan insanlar. Bak yüz otuz altı kişiye satmış on dört eurodan. Hesap makinesini açıyorum. yüz otuz altı çarpı on dört diyorum. Ve bu kişinin bin dokuz yüz, yani neredeyse iki bin euro kazandığını söyleyebilirim. Sadece yapay zeka görselleri oluşturup satarak arkadaşlar. Siz de bunlardan birisi olabilirsiniz. Bunu bir meslek haline bile getirebilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz videolar için kanala abone olduğunuzdan emin olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.